Hoşça kal tek dostum. Vermek sadece para vermek mi? Maddi yardımda bulunmak mı? Vermek, sevginizi, ilginizi dağıtmak, paylaşmak, hatta sokakta hiç tanımadığın birine selam vermekle bile elde edilebilir. Adamın birisi destek olmak amacıyla Almanya'da felçli hastaların barındığı bir barınma evinde bu hastaları her gün ama her gün ziyarete gidiyor. Ve öyle hastalar var ki içinde ellerini kullanamıyor, hatta konuşamıyor bile. Her gün büyük salonda bütün o hastalar toplanıyor, orada etkinlikler oluyor. Müzikler çalıyor. Adam salona giriyor, tek tek oradaki her hastayla göz temasında bulunuyor. Onlara selam veriyor. Özellikle hiç konuşmayan, kımıldayamayan bir hasta var. Onun yanına geliyor ve onunla özel olarak ilgileniyor. Onun yüzüne gülüyor, sırtını sıvazlıyor ve onunla sohbet ediyor. Ve bunu beş yıl boyunca aksatmadan düzenli yapıyor adam. beş yıl sonra konuşamayan o felçli adam vefat ediyor. Adam salona girer girmez onun yokluğunu hemen hissediyor. Çünkü neden bakıyor? Herkes orada ama o yok. Soruyor nerede olduğunu. Yöneticilerden birisi adamın eline bir zarf veriyor. Zarf ölen hastaya ait. Ölmeden önce gözleriyle tek tek harflere işaret ederek eşine yazdırmış. Kim için? Her gün aksatmadan beş yıl boyunca onu ziyarete gelen o adam için. Kağıtta şöyle yazıyormuş. Bu dünyada beni mutlu eden tek şey senin salona girerken gözlerinle bana gülüşün ve yanıma gelip sırtımı sıvazlamandı. Hoşça kal tek dostum. Bu hikaye harfi harfine gerçektir. Almanya'da yaşanmış bir olay. Burada insanlara ne verdiğin önemli değil. Verdiğinin güzel bir şey olması önemli. Burada ne yaptı adam? Samimi, candan, içten bir şekilde baktı, gülümsedi, ilgilendi. Bir bakış, bir dokunuş karşı tarafı mutlu etti. Bu küçücük şeyler başkalarını mutlu etmek için büyük şeyler. Tabii görebilene mutlu etmek, mutlu ettiğin için mutlu olmak. Bakın bakalım çevrenizde bunu sizden bekleyen kimler var? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.